06 NR 960. Göz nuru boyanmaya devam ediyor arkadaşlar. Burası fırın. Fırın boya. Fırın boya nasıl yapılıyor görün. Yakıyor be, yakıyor. Renge bir bakar mısın? Şu tona bir bak ya.
Neyse güzel olsun da fırın parası bizden gitsin. Önemli değil abi.
Öyle mi? Vay ustamıza bak ya. Kıyak yapacak bize.
Güzel olsun abi. Ağlamıyorum bak.
Fırın parası bizden olsun diyor. Abi neye bak ya, şuna bak ya. Yarım saat oldu abi. Girdi bize, girdi. Teşekkür ederim. Maşallah maşallah. Adamın dibisin sen var ya. Ayhan.
Allah razı olsun abi.
Allah diyorum bak ya. Ben biliyorum seni seviyorum. Hem de çok seviyorum bugün. <laughs>
Başka zaman düşünürüz de. <laughs>
Yok başka zamana düşünüyorum canım, Allah Allah. Seni sevmesem sana selam verir miyim lan? Sen de bana selam vermezsin. Ustamız da yakışıklı ha.
Ha?
Ustamız da yakışıklı diyorum. Genç ve bekar ustamız. Buradan artık duyurulur. Arabası olan hatunlar. Hangi sayfayı kullanıyorsun? Sitenle söyle de. Ayhan Usta.
Senden ulaşırlar bana abi, sıkıntı mı?
Öyle mi?
Abi.
Yok ya. Sistem var senin özel siten de. Sayfam var. Ahmet Kaya'nın oğlu Ayhan Kaya bu da. Biri saz ustası, biri araba ustası. İkisi de sanatçı.
Adam harbi dönüyor ya. Koş koş koş.
Bu da şerbetli olsun bende.
Öyle mi? Oo, şerbeti severim ya. Adamsın ya. Ustamız şu an şerbetliyor arabayı. Kafası güzel olsun diyor ne? Bakan bir daha baksın he kafasına. Vay be. Şerbetlemeye devam. 1975 model Murat 124. Bizim sevgimiz, bizim hastalığımız da böyle bir şey. Kimine göre gaz tenekesi, kimine göre uçan teneke, kimine göre kuş serisi. Ya ne serisi olursa olsun ya. Var mı böyle bir araban arkadaş? Altında 500 sel Mercedes'in, F10'un, F30'un olsa ne olacak? Porsche'nin olsa ne olacak ya? Caddede yan yana gidelim. Kim kime bakıyormuş? Bir görelim bakayım. Trilyonluk araba mı iyi, bu mu iyi? Hangisi daha çok ilgi çekecek?
Senin trilyonluk araban olsa trilyonluk şöyle bir jant lastiği takamazsın. Trilyonluk araban olsa şöyle bir kordonun olmaz. Ya bak. Şöyle bir egzozun olmaz. Ha ne yapayım ya? Elma şeker, elma. Pamuk şeker, elma şeker. Şimdi arkadaşlar araba bu şekilde göstermiyor. Tamponlarını, nikelaj panjurunu, nikelaj tamponunu, kapı kollarını, camlarını taktığımız zaman arabanın boyası hattı ortaya çıkacak. Şerbetlemeye devam. Şurup şurup. Ustamız şurubunu da bol veriyor. Malzemeden kaçmıyor. Eli bol ustamızın. Araba boyatmak isteyenler beni bulun beni. Meşhur ustamla sizi tanıştıracağım. Herkese de gelmez ha arkadaşlar. Bak bu adam uçak boyuyor, uçak fabrikasında. Öyle boş arabaya gelmez. Uçak boyayan adam kaliteli adamdır. Herkesin arabasını boyamaz. Ayhan Usta'nızı seveceğiniz. Bakacağınız Ayhan Usta'ya. Anladığı dilden konuşacağınız. Masasını kuracağınız. Bam bam yapacağınız. Saunaya götüreceğiniz. Karnını doyuracağınız. Ondan sonra Ayhan Usta'dan sanat isteyeceksiniz. Sanat. Açayı oynamaz. Bizimki de öyle hesap. Ustanın karnını doyuracaksın. Doyurmazsan böyle yakmaz.
Ama iyi kafa yapıyor ha. Bedavadan kafa buluyor. Tinerin altında. Hastasıyım bu kokuya. Hastasıyız dede. Hastasıyız.
Hayırlı işler. Tamam mı abi?
Film burada biter mi?
Ben burada abi.
Yakışıklı ustamız. Ne diyorsun? Son şurup mu? Bitti.
Bitti bitti. Bir kat da şöyle kaldı içine.
Evet, sana zahmet. Evet. Son jübile. Ver, ver oraya. Evet. Film burada bitti. Lan bunu gören kızlar dayanamaz, atlar elma şekerine bineceğim diye. Bu da Toto. <laughs> Bu da Toto. <laughs> Tamam mı?
Hayırlı işler. Hadi gidelim abi.
Nereye gidiyoruz?
Dışarı.
Çay içmeye mi? Evet.
Haydi gidelim. Orijinal hazırlarımız
Evet, sporumuz burada biter arkadaşlar. Şu an kurumaya alacağız. Arabamız burada tek başına bırakacağız. Bir kuruma. 90 derece mi 100 derece mi ne veriyorlar? Bir sıcaklık veriyorlar. Ondan sonra göreceğiz arkadaşlar. Bu burada yatar. Ankara Şaşmaz'dan selamlar.
Evet. Ayhan.
Ver.
Bomba, bomba, bomba.
Ver, kaç dakika oldu?
Evet.
Kaç dakika olduğuna bak, ben sana söyleyeyim biraz. 20 dakika yeter mi? 20-25 ver.
Baboş da burada yatıyor.
20 ver.
Hani ya orijinal nerede orijinal?
Hayır.
Ya öldürdün ya, öldürdün ya. Araba bu ha, bunda boyayacağız.
Komple.
He. Bunda bir şey yok, ben sökerim.